Kenarlardan tutabilir miyim? Hadi baba. Şu baştan kardeş. Baştan.
Abi çeksene ya. E biz de işimize bakıyoruz. Hangi hastane mi? Onu mu öğreniyoruz?
Ya heh, ben de daha yeni geldim abi, çok ağır. Komiserim üst teleferin oradaki girişte yukarıda. İtinin, itinin karşısında. İtinin karşısında komiserim. Başka bir var ya.
İkisi de herhalde alkollü arkadaşların birbirlerine müdahale etmeye başladılar. Teki de cam bira şişesini kırdı. Arkadaşın boğazına boğazına yara açtı yani. Yani bayağı da kan kaybetti arkadaşa, geçmiş olsun.
Başında birkaç kişi vardı. Onlar da arkadaşları mıydı?
Onlar arkadaşları herhalde, kız arkadaşlarıydı ama öbür grupla o, o çocuğun kavga edenin arkadaş olduğunu bilmiyorum yani. Yani anlık olay gelişti. İki dakikalık mevzu abi burada.
Tamam, olayın ardından ne oldu?
Olayın ardından arkadaş yattı işte, kan kaybı. Öbür arkadaş da şahıs da çıktı gitti abi. Alkollü. Biz de müdahale edemedik, elinde bir şişesi vardı.
Herhangi bir bağırışma, e, konuşma duydunuz mu?
Anlık bir dakikalık iki dakikalık mevzu oldu abi.